Biraz daha var.
Tamam ya. Bayram geç bayram durma öyle.
Eyvallah hocam. Sağ olasın.
Sayın Bakan.
Evet, tekrar merhabalar. Hoş geldiniz.
Öyle yavaş yavaş. Hoş geldiniz efendim. Şeref verdiniz. Üniversitemizi onurlandırdınız. Teşekkür ederim.
Albay Ekrem'le Jandarma Komutanı. Şöyle açalım.
Ferhat Hoca'nın atom karınca gibi bir şeydir efendim. Edebiyat fakültesinde hukuk okudu.
Kıymetli misafirler, Hazine ve Maliye Bakanımız Sayın Mehmet Şimşek Beyefendi salonumuzu teşrif etmişlerdir. Üniversitemize hoş geldiniz, şeref verdiniz Sayın Bakanım.
Biraz geriye çıkalım, geniş açalım.
Heh, aynen, haklısın.
Biraz geriye çıkalım abi.
Bayram şöyle.
Geniş çalışalım arkadaş.
Heh, aynen.
Çok kıymetli misafirler. Üniversitemizce Hazine ve Maliye Bakanımız Sayın Mehmet Şimşek Beyefendi'ye tevdi edilmek üzere düzenlenen Fahri Doktora törenimize hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Ama Değerli konuklar, şimdi de bugünün
Batman Üniversitesi'nin bana layık gördüğü Fahri Doktora benim için sadece bir ünvan değil, çok özel ve büyük anlam ve değer taşıyan bir tören bu. Az önce de ifade edildi. Aslında okur yazar olmayan, geçimlik tarımla uğraşan Batmanlı bir ailenin en küçük evladı olarak tabii ki gurur duyuyorum. Çok mutlu oldum. Memnuniyetle bu Batman'la bağımı çok daha pekiştirecek bu ünvanı kabul ediyorum. Türkiye'nin hane halkının borcunun milli gelire oranı %10. Yani bütün vatandaşlarımızın borcunun milli gelire oranı %10. Bu düşük. Bu ne anlama geliyor? Biz enflasyonu düşürdükçe finansal koşullar elverişli hale gelecek. Yani faizler de düşecek. Düşüyor. Ve bunun sayesinde daha çok kişi erken aşamada konut sahibi olabilecek, araba sahibi olabilecek. Evet. Çünkü daha uzun vadeli, daha uygun koşullarda finansmana erişecek. Ve borç düşük olduğu için bu süreç Türkiye'nin hızlı büyümesinin önünü açacak. Yani Türkiye çok daha hızlı büyüyecek. Çünkü bu sorunların temelinde dünyada büyümenin yavaşlaması geliyor. Üçüncü karşı karşıya, dünyanın karşı karşıya olduğu sorun yaşlanan nüfus. Yani çok daha hızlı bir yaşlanma söz konusu. Peki nüfusun yaşlanması ne demek? Çalışma çağındaki nüfusun azalması demek.
Türkiye bu anlamda hala bir fırsat penceresine sahip. Yani önümüzdeki 8-10 yıl içerisinde Türkiye'nin çalışma çağındaki nüfusu artmaya devam ediyor. Bu önemli ama daha önemli bir konu var. Özellikle kadınların iş gücüne katılım oranı düşük. Bu bizim için şu anda bir sorun ama doğru reformları yaparak, doğru adımları atarak, kadınların iş gücüne katılım oranını artırarak Türkiye bu fırsat penceresini 2030'lu yıllarda değil, çok rahat bir şekilde 2040'lı, 2050'li yıllara taşıyabilir ve Türkiye'nin bu yaşlı nüfus sonucu ortaya çıkacak sorunlara tabii ki biz bağışık değiliz ama nispeten ticarette olduğu gibi daha dayanıklıyız. Bir sürü şimdi yapay zeka platformları var. Esas konu şu: yapay zeka, robotlar ve otonom sistemler dünyayı daha önceki sanayi devrimlerinin belki 100 katı çok daha büyük bir dönüşüme tabi tutacak. Yani dönüştürücü ve yıkıcı teknolojilerle hiçbir dönemde olmadığımız kadar karşı karşıyayız. Bu verimliliği artırmak için büyük bir fırsat. Ama istihdam piyasalarının etkisini nasıl yöneteceğiz? Artan gelir ve servet eşitsizliğini nasıl engelleyeceğiz? Dünya ülkeleri arasında, bölgeler arasında, insanlar arasında. Dolayısıyla bizi çok önemli bir fırsat ama çok önemli sorunlar bekliyor. Şimdi şöyle söyleyeyim ben size, 55 ülkede 22 sektör ve 1000 tane şirketin CEO'suna, CEO demek genel müdür demek, yani şirketin üst düzey yöneticisi demek. Bunlara sormuşlar. Yani 2025 ile 2030 yılları arasında sizce iş dünyasını dönüştürecek teknolojiler hangileridir diye. Yapay zeka, bilgi işleme teknolojileri bu CEO'ların %86'sınca diyor ki geleceği şekillendirecek alan diyor. Robotlar, otonom sistemler, mesela enerji üretimi, depolama, dağıtım, yeni malzemeler, kompozitler, yarı iletkenler, bilişim teknolojisi, liste böyle gidiyor. Dolayısıyla yine bu değerli rektörümüze ve üniversitemizin değerli hocalarına aslında bir bundan sonra nereye doğru bakmanız gerektiği hususunu iş dünyası üzerinden size aktarmış oluyoruz efendim.
Dolayısıyla bu alanlara bizim ülke olarak da ama Batman Üniversitesi de olarak imkanlar çerçevesinde bizim buralara daha yoğunlaşmamız lazım. Bu alanları önceliklendirmemiz lazım.